Evet. Herkese selam dostlar. Bugün kız arkadaşımla birlikte ıssız bir adada, tam olarak burada 100 gün hayatta kalma challenge yapacağız. Bakalım ilk günden 100 güne kadar adada neler değişecek? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Ha?
Aa!
<laughs>
Şimdi önce <laughs> adamızı bir keşfedelim, değil mi?
Düştü.
Adamızı keşfedelim.
Bu adada hiçbir şey yok.
Adada hiç kaplumbağa var, karette karetteler var.
Tek arkadaşımız kaplumbağalar.
Yani İro, şimdi öncelikle şu şey çok önemli: yiyecek. Balık tutmamız lazım. Kumumuz var.
Balık.
Adamızı genişletmemiz lazım. O yüzden
İlk bence ağaçları keselim.
aynen öyle. İlk ağaçları keselim. Ağaçlardan çıkan fidanları da biriktirelim. Çünkü fidan
Evet, Allah'tan iki tane ağaç var. Bir tane olsa daha zor olurdu.
bizim için çok iyi, çok önemli olacak fidanlar.
Ay taşımız var mı? İlla ki vardır.
İlla ki vardır ya.
Toprağın altında.
Ben şimdi bir çalışma masası yapıyorum. Senin yapmana gerek yok. Malzememiz kısıtlı çünkü.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bak, çalışma masamızı da direkt en aşağıya koyuyorum. Daha rahat olur. Şuraya koydum İroş'um.
Koy bakalım.
Ben buradan şöyle yapıyorum. Bir kazma yapacağım direkt. Çünkü taş, direkt taşa gideceğim ben. Nerede taş? Elimle kazacağım toprağı falan.
Burada vardır.
Ha bak, şu buralarda var. Hemen ben de buldum.
Buldum ben. Ha, sen de buldun mu?
Sen de kaz, kazabiliyorsan, ama bende kazma var. Malzeme şey yapma. <laughs> Ne kadar cimriyim ya. Hemen malzeme yapmayalım, dur benden al kazmamı.
<laughs> Şu adayı genişletebildiğimiz kadar genişletelim çünkü tarım falan da yaparız ileride.
Zaten. O tarım %100 yapmamız lazım. Bir onun içinde bir kemik tozu falan ya da yo büyür çimen mimen.
İşte o adaya biraz zombi gelecek. Oradan iskeletleri
Aa, geceleri evet, bu arada aydınlatmamız lazım bizim adayı. Aa, balım.
adanın altından gideceğiz üstünden.
Şurada bir yerde mantar şeyi var. Mantar adası var. Bak şuraya.
Nerede?
Benim baktığım yere. C'ye bas.
Basıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor bende. Sis var gibi.
Kız arkadaşımla yaptığım görev listesinde ise 1. Adayı genişletmek, 2. Yer altına kazarak mağara bulmak ve taş lootlamak, 3. Yiyecek işini halletmek.
Oh, çok güzel genişledi.
Korkutucu. Bir an kararması havanın.
Gel aya bakalım veya ilk önce güneşin batışını izleyelim diyecektim, kaçırdık.
Bitti bile.
Ayın doğuşunu izleyelim o zaman.
Ayın doğuşu.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel ya.
Aa, merhaba.
Kaplumbağa arkadaşımız da. Buraya mı ne yaptın? Cani.
Hayır, kabuğunu test ettim, ne kadar güçlü. Nasıl?
Biraz daha genişleteyim ben adayı.
Genişlet. O sırada ben de bizim yolumuzu yapmaya başlayayım. Dur, tam ortasından mı yapsam? Şuradan yapıyorum işte. Aa, fidan düştü. Çok iyi, alalım hemen.
Ya benim ağaçlar çıkmadı ya.
Direkt fidan. Gelen fidanları direkt ekeceğim. Yine hatta şuraya şöyle ekeyim. Ki daha şey olur. Burada herhalde çıkıyor. Hemen maden yolculuğu şöyle bir dibe inerek başlayalım. Bakalım.
Şu çimleri bir vuracağım. Acaba şey çıkacak mı? Buğday tohumu. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum, gidiyorum. Ay, açlık geliyor.
Şey yap bakalım. Balım çok zıplama.
Açlığımız geliyor.
Shift'e de basma. Ay, shift demişim işte, koşma. Baltam bitti.
Balık.
Neyse, kazmam bitti ama yani.
Öldüremedi. Patladı.
Sen öldün mü?
Şu kaplumbağalar bir şey veriyor mu? Yok. Bak şu tarafa doğru kazsan aslında. Ya da ben kazıyım.
He, ağaçlar nerede? Sen kaz, ben de bir balık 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 bakacağım.
Ya ağaçlar büyümüyor ya. Gel gel, ben bir sürü koydum. Senin kazmaya başladığın yerin tam tersine doğru kazıyorum.
Balım, kazmanı getir. Şurayı kaz. Yanlış, iki kere kazmışsın yanlışlıkla. Bir tane daha kazacaksın şimdi. Şimdi bir tane daha kazacaksın. Ah, bunlar hep hata İrom.
Buyurun efendim.
Bunlar hep hata. Evet, ben ne yapacaktım?
Evet, gerçek madenciler yapmaz böyle bir şey.
Aa, hem de yani. <laughs> Evet. Mantar Adası yolculuğu başlasın bakalım.
Ya böyle
Burada mantar inekleri var. Eğer kasemiz olursa sınırsız yiyecek elde edebiliriz.
Lapis lazuli buldum ama alamam herhalde.
Şu an gerek yok.
Şu an çok.
Aa, demir madeni ben de buldum da niye kazma yapmadım mesela.
O zaman
Tamam, burada da keşif yapabiliriz. İrom.
hı.
Aa, gel bir bakayım. Dur bekle, ben adaya geleyim. Ondan sonra bir güveç kasesi mi kase mi ne öyle bir şey vardı. Onu yapalım senle. Dıt dıt dırırıt dıt dırırıt dıt dırırıt.
Ya ağaçlar.
Dıt dıt dırırıt dıt dırırıt dıt dırırıt. <laughs> Oh, çok iyi görüntü. Dıt dıt dırırıt dıt dırırıt dıt dırırıt. Ya Zoro ya, adamsın.
Ati şey buldum mağara.
İrom.
Bekliyorum. Yuppi. Gel.
Zoro geldi.
Ya emin
Zoro geldi.
şey. Aa nerede?
Ne nerede?
Meşalemi ben buraya mı koymuşum Allah? Gel. Niye karanlık? Yani her...
Bak yine iki tane yapmış buraya.
Aa balım.
Ne?
Böyle mağara mı olur?
Oğlum sen benim bunun için mi?
Neyse de ama şey zombi sesi geliyor.
Aa bak. Bende madenci yorgunluğu var. Bak nasıl kazıyorum. Bak bana. Elime bak. Yavaş yavaş Bu madenci yorgunluğu sıkıntı.
Oha.
2 dakika var. 2,5 dakika. Ben yukarı ağlayacağım biraz.
Balım.
Tamam güzel. Şimdi güzel bir şekilde kazalım.
Kazıyorum hemen.
Fidanları toplayalım.
Yere yapsaydın keşke buğday yapardık ya.
Var yapayım.
Şu çimene doğru yapsana kuşum. Bak bu tarafa çimene. Tam şuraya. Oh be.
Ahan da.
Oh be.
Ha, buğdayımız da çıktı.
Ekmeğimi ver.
Ekmek ver.
Ya ekmeğimi ver.
Ekmek.
Ekmeğimi ver.
Hiro ya.
Hemen şey yapıyorum o zaman.
İkinci geceyi de atlattık. Kayık yap kendine ya da arkama otur gel.
Neden?
Gel gel gel. Seni bir yere götüreceğim. Gezintiye çıkartıyorum.
Geldim. Balık yiyeyim o sıra yiyemiyorum ya.
Dıt dıt dırırıt dıt dırırıt dıt dırırıt.
Iy, ne tuhaf bu ada.
Bak ineklere sakın öldürme. Şimdi ne yapacağım ben bu ineklere?
Niye etini alamıyor muyuz bunların?
Et değil, mantar veriyor. O yüzden bak şimdi ben ne yaptım?
Hı,
Bak kase yaptım değil mi? Geliyorum yine sağ tık yapıyorum.
sütünü mü alacaksın?
Sütünü değil. Güveç veriyor. Mantar güveci. Bak gel al. Yani sınırsız yemek var burada. Demir de vardı burada. Ben bir ara geldiğimde görmüştüm demiri.
Beni al.
Al beni! Al beni lan!
Aa, şu gün batımında bir fotomuz var. Bu tarafa doğru bakalım.
Aa, İrem! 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 Aa, yardım et!
Ne gel?
Yardım et!
<laughs> Sen nasıl <laughs> altında kalabiliyorsun?
Ya kemik tozu veriyorum ya, ağacı büyütüyorum işte. Yaprakları
Dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş.
bir blok yukarısına çıkıyor. O yüzden şey oluyor. Gireceğiz.
Büyük bir adaya dönüştüreceğiz burayı. Kaynaklar sınırlı.
Burayı, şu küçücük adayı kocaman bir yere, güzelim bir yere dönüştüreceğiz.
Tabii.
Fidanları alalım. Aman aman aman. Yavaştan artık bölge yapmaya başlayayım mı İrom? Toprağımız var neticede.
Aa,
Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani şöyle nasıl desem. Ufak bir yol yapayım. Ondan sonra da oraya bir bölge yapayım. Orası mesela ağaç yeri olsun. Bir ufak bir bölge daha yapayım. Orası tarım yeri olsun. Ufak bir bölge daha yapayım. Hayvancılık olsun. Olur mu? Olur. Tamam. Başlıyorum yola. İyi yaptın, iyi yaptın. Ağaçları kesiyorum. Neden? Fidanlarını biriktirelim. Biriktirip ben ayrı bir bölge daha yapayım. Orayı da ağaçlık yapalım mesela. Çünkü bu ortası bizim evimiz olacak. Adamızın merkezi olacak. Adamızın merkezi de olacağı için hani evin ortasına ev yapalım, değil mi? Her tarafa gidiş yolu.
ben mağaraya giriyorum.
Mua!
Tatlım.
O zaman ben de girerim. Beni beklemelisin.
Ben bir mağara kadınıyım.
Beni beklemelisin.
Bu arada hiç meşale var mı?
Orada hiç yemeğim var mı?
Var, al.
Bende de meşale var.
Şurada
Evet. Mağara. Ne oluyor? Ne Nebraska'sı?
Nebraska kim abi?
Kanada orası. Şaka.
Sesin artık videomuzda olacak.
Evet bu arada.
Aa, bunu da alalım da.
Evde Nebraska diye bağırdın. Tüm YouTube alemi görecek. İro aşağısı bir bomba dostum.
Oo! Oo, buraya giremeyiz.
İro. Aa İro. İro gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Bak elimde ne var.
Nasıl? Su.
Evet. Ama su kovası yok. Kova var. Ama su nerede var?
Ha. Şurada, şuradaki.
Ben düşmüştüm ileride, orada var. Wow. İndin mi?
Ananı. Ananı.
Ölme.
Eyvah.
Ölme.
Yok, ölmem. Yukarıya taş şey yapacağım. Yuh. Gel kaçalım. Şu suyun oradan gelemezler zaten. Su var burada. Gel beni takip et.
O kadar kanser oldum ki anlatamam yani ya. Ya bir daha mağara falan yok abi, ben chill chill takılıyordum abi, Minecraft ya.
Ben.
Savaşmak zorunda değiliz. Chill chill takılalım.
Ah. Tamam, ben 7 elmasımı kurtardım.
Ya haksız mıyım balım, haksız mıyım? Enderman var 3 tane. Şaka mı bu mağara? Enderman var 3 tane.
Enderman. Aa, bak misafirimiz var. Şu iğrenç şeyi öldüreceğim. Kalkanı. Ya başlangıç seviyesi için çok büyük bir mağara geldi. Normalde bu kadar büyük bir mağarayla bu kadar kötüyken başlamamamı.
Mama mamını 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 mamını.
<laughs> Ya başlanmaz ama biz tabii çok cesur olduğumuz için tereddüt bile etmedik. Çünkü biz böyleyiz. Adoslar. Buradan dümdüz kazacağım. İnşallah korkunç korkunç sesler gelmez. İşte mağaracı olmak da zor. Mağaraya giriyorsun, böyle yalnız kalıyorsun. Konuşacak birine ihtiyacın oluyor falan. Ah ah.
Ne yaptın sen şimdi? Duygu sömürüsü mü?
Yo.
Ha? Ha? Ha?
Yo.
O arada ben kaç kere öldüm, senin haberin var mı? Ben ne acılar çektim, senin haberin var mı?
Ölmesi.
Ya beni kesin.
Ölmeseydin.
Ha. Dinlemiyorum seni. Ha.
Bana bak bana.
Ha, dinlemiyorum ki.
Ya Atişkom.
Ne?
Kazmam bitti.
Öyle biter işte, mağaradasın.
Ben hep bana o kazma yetecek diye hayal etmiştim. Aşağı mağaraya inip bir çılgınlık mı yapsam acaba? Neyse bu arada 7 tane elmas buldum. Hiç tebrik edilmedi bu.
Elmas mı buldun? Hani nerede elmaslar?
Dedim ya sandıkta.
Sandıkta 7 elmasımız mı var?
Evet.
<gasps> Oo balım, tebrik ederim, helal olsun. Benden iyi bir Minecraft oyuncususun.
Ya <laughs> küstü şu an. Şu an tripli.
Küsmedim kız. Küsmedim de oyuna küstüm ya.
Şu an, şu an uzak durmak lazım.
Sana küsemem ben.
Atilla biraz tehlikeli bir çocuk. Onun anne tarafı mafyadır arkadaşlar.
Onları bahsetmeyelim videoda İremciğim.
Öyle.
Bana
Ya sen yapıyorsun ya Ati taş ve odundan
ne yapıyorum? Taş ve odundan ne yapıyorum ben?
ev.
Taş ve odundan.
İki katlı falan yapıyorsun hani.
Bungalov mu? Bungalov mu demek istiyorsun?
Vallahi sen bilirsin nasıl yapıyorsun bilmiyorum çok ama.
Sen bana işi kitlemek istiyorsun galiba. Bana açık konuş kuzum.
Ya alakası bile yok. Hadi.
Ne haddi?
Sen ne yapıyorsun şu an orada?
Hayvan bölgesi.
Biz hayatta kalma insanıyız. Biz survivor insanıyız. Ne derse desin.
Burada bir şey patlamış.
Juda patlama olmuş hadi.
Şu. Ne o? Ne o?
Ya hatırlamıyor musun?
Neyi?
<laughs> Anasını ne yapacağım? <laughs>
<laughs> Ya Yalnız benim gülüş. <laughs>
Balım sana bol bol toprak kazıyorum. Hiç istemediğin kadar.
Thanks my Sheila.
Yer altında var.
Hayır, hayır, hayır.
Eyvah bir şey patladı.
İrem sandığın yanında patladı hem de.
Tam topla hemen suya karışma.
Allah'tan bir şeyler kaybolmadı.
Ya Ati daha yeni yapıyor elmaslar gelişimini. Ha hay.
Artık ufak da olsa bir ev yapalım dedik ve temellerini atmaya başladık. Pardon, başladım.
Vay be, ilk başladığımızda şurada küçük bir kara parçası vardı.
Ve orayı kestik, biçtik, düzenledik. Yaptık da yaptık yani. Balım.
Hı.
Nasıl ev? Evet. İşte budur. Ben. Zoro, Juro. Evet, burası tahıl alanı, tarım alanı. Şurası gördüğünüz gibi evimiz. Burası ağaç farmı. Şuraya hayvanları getireceğiz. Şimdilik bu kadar. İro selam ver. İro. Nereye?
Merhaba.
<laughs>
Nereden şey yapıyorsun?
Bak bana, baktığım yere bak. Yukarı biraz. Aa,
Bunun devamı da tabii ki gelecek. Hayvan taşıyacağız mantar adasından.
Çok güzel olacağına inanıyorum.